Şimdi efendim ordusuna en çok güvenen ülkeler. Şimdi ordular dedik, işte videoları izledik falan. Hocam bir tahmin edin kim, hangi ülke daha fazla ordusuna güveniyor olabilir?
Türkiye.
Sizin tahmininiz Ali Hocam?
Ben de Türkiye düşünüyorum.
Siz Mete Bey? Türkiye.
Yani grubun içinde Türkiye varsa.
Türkiye elbette var. <laughs> Ordusuna en çok güvenen ülke kim o?
Ordusuna
Kimdir siz?
şüphesiz ki Türkiye'de.
Türkiye. Tamam.
Ama İsrail de güvenir ordusuna.
Şimdi ordusuna %94 oranıyla vatandaşlarının en çok güvendiği ülke Finlandiya'ymış <laughs> efendim. %93 ile İsrail 2'de, %91 ile İsviçre, 89 Güney Kore, 88 ABD, 86 Türkiye.
<laughs> İsviçre.
Ardından Japonya, Polonya, Birleşik Krallık diye devam ediyor.
Bu halkın
Vietnam'da durum içler acısı %42, hemen üstünde Kolombiya.
Ha ya ne haksızlık etmişler.
Yunanistan da ilginç bak.
Amerika'yı püskürttüler ya.
İspanya'da
Yunanistan da ilginç.
<laughs> Yani.
Yunanistan 60.
Hakikaten hocam Vietnam ne yapmış öyle
Evet
Rusya var
ya?
ya, ne yapmış öyle?
mı? Rusya'yı ben göremiyorum. Göremedim. Ali Hocam ne dersiniz?
Ben bunu nasıl yaptıklarına bakarım. Yani şimdi yarın bir gün biz de böyle bir anketi ortaya koyup yani kafanı ha?
Gallup'un araştırması.
Gallup.
Batı'nın araştırması.
Tamam, yani ben çok fazla buna şey yapamıyorum.
Evet, çok itibar edilecek bir şey değil.
Mesela Suudi Arabistanlıların %56 onların kendi ordularından haberleri var mı?
56.
Onu düşünmek lazım.
Ama İsrail halkının ordusuna çok güvendiğini biliyordum.
Yani şimdi böyle
Yani tahmin ettiğim gibi çıktı.
Evet.
Ya İsrail zaten hepsi asker.
Ama Finlandiya,
Ukrayna mesela
Hepsi asker onların.
İsviçre.
58 düşünün, 58 Ukrayna savaş içerisinde 58 güveniyor. Bu <laughs> Rusya'ya çok faydası olacak. Yani ilginç bir şey. Yani bana çok ilginç geldi.
Ama İsviçre benim için en eğlencelisi yani.
Bir de şey var. Şimdi ben bunlara baktığım zaman şöyle düşünürüm. Yani bu ordular hangisi savaşmış, terörle mücadele etmiş? Mesela <coughs> ona da bakmak lazım yani.
Ay Finlandiya'nın %94'ünün temeli var mı bir bilginiz Finlandiya
Yok canım ya.
Evet.
Hayır.
ordusuna ya da askeri
Oldu yani.
Finlandiya
Güney Kore
yapılanmasına dair?
şöyle, Finler
mesela, o da yüksek.
Daha
savaşçı bir millettir. Yani Finler tarihte savaşçı millettir. Ama son 50 yılda İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana savaşları yok. Bir savaş tecrübeleri yok.
bu NATO'ya girdikten sonra mı yapılmış Finlandiya?
Ne zaman yapıldı bunun şeyi var mı arkadaşlar?
NATO'ya güveniyorlar o zaman.
Tarihi çok güncel bir şey olduğunu biliyoruz.
Yani NATO'ya güvenmişlerdir.
NATO'ya girdikten sonra evet.
Evet.
Ama İsviçre'yi nereye koyacaksınız?
Evet, İsviçre ilginç.
<laughs> Yani.
İlginç.
Yalnız İsviçre kendine güvenmekte haklı çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsun Hitler giremediği bir ülkedir. Coğrafi yapısı, konumu itibariyle fethedilmesi ya da işgal edilmesi çok zor bir ülkedir. O yüzden İsviçreliler biraz da coğrafi konumlarına güvenerek de bence.
Alplere güveniyor. Ama Vietnam çok şaşırtıcı ya. Amerika'yı püskürtmüş bir yer.
Vietnam hiç <laughs> halkın yani iki kişiden biri ordumuza güvenmiyoruz.
Ya evet <laughs> yani.
Yani gülüyoruz da tabii.
Ayıp etmişler yani.
Komik.
Şimdi mesela Pakistan'da oranın bu kadar düşük çıkması bence çok şaşırtıcı. Şu anda
Evet, ben de.
Ordu milleti.
Pakistan'da orduya güven inanılmaz derecede yüksek.
Tabii.
Biliyorsunuz en son Hindistan'da kapışmasında onların efendim bu Fransa'dan
Tabii daha da.
Tabii tabii, doğru.
aldıkları uçakları düşürdüler. Yani Pakistan'da çok yüksek bir moral var. Mesela Azerbaycan'da öyle. Ben Haziran'da Azerbaycan'daydım. Yani Azerbaycan'ı ben çok uzun yıllardır yakın takip ettiğim bir ülkedir. O kadar milli duyguları kabarmış, o kadar özgüvenleri artmıştı ki sokakta yürüyen adamda bile özgüven yürüyüş değişmişti yani o
Azerbaycan nerede? Nerede Azerbaycan? Var mı Azerbaycan? Göremiyorum. Yok.
Evet.
Ermenistan savaşından dolayı.
Azerbaycan hiç yok. Nerede?
Azerbaycan'ı da hemen bizle aynı değerlendirebiliriz yani Türkiye ile
Nerede? Evet.
Burada Azerbaycan yok gördüğüm kadarıyla.
birlikte. Evet,
Evet.
Ben mesela Pakistan'ı zannetmiyorum.
Azerbaycan sanırım şeye girmemiş bu verilere.
Onun doğru olmadığını düşünüyorum Pakistan meselesini. Çünkü orada çok yüksek bir moral ve motivasyon var şu anda.
Hı hı.
Hindistan Savaşı'ndan önce ise bilemem ama ondan sonra çok yüksek bir destek var.
Şimdi tabii bu kamuoyu araştırmaları işte kimi baz aldılar, hangi yaş grubu, sosyolojik olarak hangi şehir, bu bile önemli.
İlginç. Sonra Ukrayna'ya bakar mısınız?
Nasıl yapıldığı önemli de bu genel bir tahmin.
Mesela Dilara bakar mısın Ukrayna'ya? 158.
Kaç?
Ya dünyanın en önemli, dünyanın en büyük 4. ordusunu, 3.
Ben İspanya'ya da şaşırdım, bilmiyorum.
ordusunu 2,5 senedir sınıra çakmış, yerinde oynatmıyor.
45.
Yani büyük bir başarı. Ukrayna gibi ülke için Rusya'yı durdurmak büyük bir başarı. Yani hala halkın %58'i ordusuna güveniyorsa ayıp olur yani.
Hocam bence Latin ülkelerinde genel olarak bakın hani sıralanmış Meksika, Arjantin, İspanya, Kolombiya, Vietnam. Çok da şey yok herhalde orada bir savaş istemiyorlar falan ya.
Ya çok sağlam bir araştırma olduğunu düşünmüyorum.
Peki.
Yani sokaktaki halka anket yapmışlar. 2000 kişiye sorduk demişlerdir büyük ihtimal.
Evet. Singapur var mesela hocam.
Cevaplarını da almış.
Singapur'un ordusu yani şey küçümsemek için söylemiyorum ama hani Singapur ordusu dediğin zaman insanın hakikaten bir Google'a bakası geliyor. Çünkü yok. Hani Singapur ordusu.
Küçük bir ada devleti, evet.
Yani Singapur ordu ne yani Singapur ordusu.
Ayhan Bilgen, sizin yorumunuz olur mu? Bunu neden soracağım? Şimdi Rusya-Ukrayna dinamiğini biliyoruz. Putin'in açıklamalarını, Avrupa kanadının açıklamaları, işte Avrupa ile bir restleşmesi var şu anda Rusya'nın. Şöyle bakıldığında Avrupa'nın da dağılımı ortada. Ne dersiniz?
Şimdi tabii dünyada hani genel olarak bir işte savaş kaygısı ve ona dayalı olarak hani yeniden güvenlikçi konsepte dönüş var. Özellikle Trump'ın politikaları işte hem savaşın finansı konusundaki farklı yaklaşımı, işte NATO'ya dair işte ödemelerle ilgili yaklaşımı önceki döneminde de bu dönemde de yani yeni güvenlik mimarisi arayışı var. Özellikle Avrupa için bunu söylüyorum. Tabii burada hani NATO'nun genişleme konseptinden bağımsız bir şey de değil bu. Sonuçta yani Rusya gerçekten hani böyle Avrupa'yı işgali gündemine alacak durumda mıdır? Yoksa bu daha çok NATO'nun genişlemesine karşı bir denge politikasından ibaret midir? Yani işin batı yakasındaki tablo bence böyle ama muhtemelen önümüzdeki dönemde biz daha çok işte son birkaç gündür de Seremoni olarak da tanıklık ettiğimiz işte Çin, Rusya, işte Kuzey Kore ittifakı gibi resimlerle galiba daha pasifik ağırlıklı güvenlik tartışmalarının içerisine gireceğiz. Bizim bulunduğumuz bölgeyle ilgili de bence ya tabii böyle bir hani tarihi geri getirmek falan anlamında bir şeyle söylemiyorum ama Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki paktlar, komşularla paktlar galiba oraya dönmek bir zorunluluk. Çünkü hem Türkiye'nin misyonu, rolü Orta Doğu'daki İsrail'le ilgili yaklaşımı bunu mecbur kılıyor. Hem de bölge ülkelerinin de artık hani bir hem serbest ticaret hem güvenlik işbirliği hem kültürel ilişkiler konusunu artık hani böyle mezhebi ya da etnik bağlamda değil bölge menfaatleri ekseninde ele alma zorunluluğu var. Ya bu bazılarına biraz hani imkansıza yakın falan görünse de ben hep örnek olarak şeyi veriyorum. En zor örnek bence Avrupa'dır. Yani Avrupa 1. 2. Dünya Savaşı'nda birbirlerinden yüz binlerce hatta milyonlarca insanı katlettiler. Yani hemen hemen bugün Avrupa Birliği üyesi ülkelerin her birisi bir diğerinin toprağını işgal etti. Evet. Hala devam eden sorunlar var. Yani savaştaki örneğin tecavüz sonucu doğmuş çocuklar sorunu hala tartışılıyor. Yani bu kadar travmatik ve insanlık dışı sorunlar hala devam ediyor. Dolayısıyla da ya bugün Avrupa'da sınırlar aşılmışsa, yani bir ülkeden bir başka ülkeye gittiğinizi fark etmiyorsanız, ortak parlamento varsa, ortak hükümet varsa, ortak anayasa varsa, ortak para birimi varsa ve şimdi işte bir güvenlik konusunda da ortaklaşma arayışı varsa Orta Doğu'da bu niye olmasın? İşte Kafkasya'da niye olmasın? Balkanlar'da niye olmasın? Yani Türkiye'nin belki üç tarafında da ama özellikle en acil, en can yakıcı olan özellikle güney ülkeleriyle yani Suriye ile Irak'la neden güvenlik işbirliği konusunda daha ileri bir hat inşasına odaklanılmasın? Bence bu mümkün ve zorunlu artık. Yani artık sadece ulusal ordular ekseninde bakmak İsrail tehdidi açısından gerçekçi değil ve bence riskli. Sonuçta İsrail saldırmaktan başka seçeneği kalmamış bir pozisyonda. İşte Yemen'le zaten yaşıyor, işte Lübnan'da Hizbullah'ın silahsızlandırılması ile ilgili dayatmalar sonuçta İsrail'in ısrarından kaynaklı. Suriye egemenlik sahasını sürekli ihlal ediyor. Yani havadan, karadan her türlü işgal ediyor, ihlal ediyor. Dolayısıyla burada bölge ülkeleri açısından da bir İsrail tehdidi sahici ise, ciddiyse bu durumda bölgede askeri işbirliğinin de daha farklı bir noktaya taşınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi bu bahsettiğiniz paklar işte Türkistan özelinde düşünürsek, bir haritayı gözümüzün önüne getirirsek sanki güneyden ziyade o şekildeki ihtimal daha mı yüksek olarak yorumlanabilir?
Şimdi tabii burada bu alanın uzmanları varken benim haddim değil belki ama yani ben Türkistan bölgesinin askeri yapılarının hala yani Sovyetler sonrası dengeleri taşıdığını düşünüyorum. Belki eksik biliyorsam Düzeltir değerli hocalarım ama yani orada Kazakistan tabii başka bir şey. Başlı başına belki bir ciddi güç olarak, çünkü Sovyetler döneminin de hani iki yerde odaklanmıştı bildiğim kadarıyla. Biri Kazakistan, biri Ukrayna'ydı. Hani iki kanat ülkesi gibi pozisyondaydılar. Ama yani Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişki için bunu söylemek mümkün. Yani onu da Orta Asya'ya açılan kapı, Türkistan'a açılan kapı gibi görmek mümkün. Yani Kırgızistan çok belki askeri anlamda hani o anlamda ciddiye alınabilecek düzeyde bir ülke değil. Ama yani Özbekistan ve Türkmenistan'la Türkiye'nin ilişkileri iyi ama bu askeri işbirliği düzeyinde midir? Öyle alınırsa bunun ifade ettiği başka <laughs> anlamlar var. Yani o kısmına çok hani girmeli miyiz? Çünkü yani Çin bir taraftan o anlamda farklı planlar yapıyor. Türkistan bölgesi için de yapıyor. Yani Türkistan bölgesinin bütün ülkeleri için yapıyor. Sadece Doğu Türkistan değil kastettiğimiz, Batı Türkistan ülkeleri için yapıyor. Bir taraftan da Rusya yani o arka cephesini yani belki Çin'le bir rekabet alanı gibi görmese bile en azından yani Batı'yla ilişki ve işbirliği konusunda hala tehdit kategorisinde görüyor. Tehdit algısı o eksende duruyor. İşte en son Zengezur, o Trump koridoru diye ifade edilen şey böyle sanki oldu da bitti maşallah havasında ele alınıyor ama çok öyle değil gibi gözüküyor. Yani ben o anlamda Rusların yani kolayca ne Ermenistan ne Azerbaycan'ın Batı'yla bu denli hani ilişkileri ilerletmesini normal karşılayacağını düşünmüyorum. Yani tepkisiz gibi gözüken yaklaşımın arkasında çok farklı planlar olabilir. Yani iki ülkenin yönetimlerini değiştirmeye varana kadar gidebilir bu.
Bu tepkisizlik Ukrayna ile meşgul olmasından mı kaynaklı yoksa?
Yani tabii ki Ukrayna konusu biraz önce de ifade edildi. Rusya için çok fiilen devam eden işte kritik ve ciddi güç kaydırdığı bir yer. Yani bu arada mesela İngiltere Dışişleri Bakanı'ydı ya da Savunma Bakanı, yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani işte Rusların el koydukları paralarını işte Ukrayna'da kullanacağını söyledi. İngilizlerin parasını kullanmayacağız Ukraynalılar için dedi. Rusların parasını kullanacağız dedi. Dolayısıyla burada hani önümüzdeki dönem Ukrayna Savaşı'nın ben sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Ya dolayısıyla orada dengeler zaten bence stabil hale gelecek bir şekilde.
Öyle mi diyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla ben Kafkasya'da
Ukrayna'nın verdiği tavizle mi?
Yani ya Zelenski'nin iktidarına mal olur bu.